Merhum Susuzoğlu Miktat'ın evinin önündeyiz. Cenazeyi alacaklar buradan.
Helallik alıyoruz. Helallik.
Helallik alıyorlar şu anda. Ben burada kısa bir video çekimi yapıyorum. Susuzoğlu Miktat abinin merhum Miktat'ın evinde Hacı Mehmet Doğan da aramızda.
Allah Allah ya bu. Şu efendi tamam.
Recep abi aşağı iniyor. Çenar aşağıda kılınacakmış. He. Evet, e, Kumaş ailesi. Şöyle bir alayım sizi. Cenaze.
He.
Ben şu anda video çekimi yapıyorum gençler. Böyle aşağı doğru iniyorum. Dedim e, alayım arkadaşları.
Tamam hocam.
Evi yaptın adam gelir oturmaya ya. Fındığa gelmeyeceğim ya.
Gördüm şey.
Kimse gelmedi.
Şey de buralarda diyor herhalde ama hiç görmedim onu ya.
Cahit, Cahit Hoşoğlu. <laughs> Cahit hocam.
Var ama bize o aynı ekip.
Millet yukarı çıktı, tekrar aşağı indiler.